Cafer'i götürüp zaptiyeleri teslim ettik şükür.
Kemankeş Paşa'yı niye teslim etmediniz?
Kemankeş Paşa yoktu. Zaptiyeler alıp götürdüler.
Paşayla konuşabilseydiniz keşke.
Niye? Ne diyecektik ki?
Şahsuvar'ı mahkemeye getirtecekmiş ya. Mahkeme ne vakit olacakmış onu sorardınız.
Dükkan size emanet. Hayırdır inşallah Halime Hatun.
Ben de sizinle konuşmaya geliyordum.
Buyur.
Allah sizden razı olsun. Seyyare karısından sizin sayenizde kurtulmuşuz meğer.
Neden bahsettiğinizi anlayamadım.
Geçen gün tevazu gösterip söylemekten imtina ettiniz ama seyyareyi siz ihbar etmişsiniz.
Nereden işittiniz bunu?
Kemankeş söyledi. Bunu Şüküfe'nin istikbali için yaptığınızdan adım gibi eminim.
Evet. Halime Hatun. Lakin bu mevzu aramızda kalsın.
Elbette. Ama
Aması ne? Ne oldu Halime Hanım?
madem artık kader birliği ettik, benim size söylemem lazım gelen bir mesele var.
Nedir?
Kemankeş vazifesini hakkıyla yerine getirmek uğruna sizi de mahkemeye çıkarmaya hazırlanıyor.